Başta bankacılık sektörü olmak üzere hemen hemen her kesim kaynak arayışında. Bu çerçevede Çin'den on milyar dolarlık kaynak yaratılması gündemde.
Proje finansmanı olarak da Türkiye'ye çok ciddi bir şekilde girdiler. Şehir hastanelerini finanse ediyorlar, enerji yatırımlarını finanse ediyorlar. Çanakkale Köprüsü e, yapımı finanse edilecek.
Ekonomist Hakan Topkurulu, finans ve bankacılık sektöründe dünya sıralamasında başı çeken Çin bankalarının Türk kamu ve özel sektör bankalarına iki nokta beş milyar dolarlık sendikasyon kredisi sağlamaya hazırlandığını duyurdu.
Uygur meselesinin kaşınmasının sebebi bu. Türkiye ile Çin'in yakınlaşmasının önüne kesmek. Bu tamamen bir provokasyon.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü içinden bir raylı sistem. Çanakkale'de galiba öyle projelendirildi.
Tabii tabii tabii.
İşte Osman Gazi'yi eklediğinizde e, gelişen süreçte limanlar vesaire anladığım kadarıyla öyle hareketlenecek. Çin zeytin dalını uzatmış.
Evet.
Özel sektör eliyle yapılan veya yapılacak olan köprü ve otoyolların finansman sıkıntısı da Çin bankalarının gündeminde. Bu projeler yap işlet devret modeliyle Türk kamu bankalarından sağlanan kredilerle yapılmış ancak geri ödemelerinde sorunlar yaşanmıştı. Açıkta kalan bu ödemelerle ilgili yine Çin bankalarından finansman sağlanması hedefleniyor.
Alt alta üst üste topladığınızda on milyar dolar gibi. Çok uzun dönemde değil, belli bir periyotta sağlanan, sağlanacak para tutarları bunlar. Çok ciddi rakamlar.
Çin bankalarının finansman sağlamayı planladığı üçüncü Köprü ve Çanakkale köprülerinin Bir Kuşak Bir Yol projesinin güzergahlarından olması da dikkat çekti. Kısa vadede toplamda on milyar dolarlık bir kaynak yaratılması planlanıyor. Çalışmalarda son aşamaya gelindiğini vurgulayan Topkurulu, kimi çevrelerin ve bazı medya kuruluşlarının Uygur yalanlarına sarılmalarının sebebini de bu gelişmeye bağlayarak uyardı.
Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile ilgili özellikle Türkiye'de ciddi bir şekilde bu konu kaşınıyor ve iktidarın başına sorun çıkartılmaya çalışılıyor. Hatta iktidar bir kısım kanadıyla bu teşvik kışkırtmalara da katılıyor aslında bakarsanız.